Merhaba arkadaşlar, bugün sizler ile erkek grupları ve solo sanatçıların en çok izlenen müzik videolarına bakacağız. Hadi başlayalım. yirminci sırada Gayo Start ile elli dört nokta iki milyon izlenme, on dokuzuncu sırada ATEEZ Answer ile elli dört nokta iki milyon izlenme, on sekizinci sırada Treasure Boy ile elli yedi nokta sekiz milyon izlenme, on yedinci sırada B T S Bulletproof, The Eternal ile elli dokuz nokta bir milyon izlenme, on altıncı sırada N C T U doksan, S Love ile altmış iki nokta beş izlenme, on beşinci sırada Got seven Not B Y The Moon ile altmış dokuz milyon izlenme, on dördüncü sırada Seventeen Left and Right ile yetmiş üç nokta üç milyon izlenme, on üçüncü sırada Zico Any Song ile yetmiş dört nokta dört milyon izlenme, on ikinci sırada J-Hope Outro, Ego ile seksen sekiz nokta sekiz milyon izlenme, on birinci sırada Suga Interlude, Shadow ile doksan nokta iki milyon izlenme, onuncu sırada N C T yüz yirmi yedi Kick It ile doksan dört nokta sekiz milyon izlenme, dokuzuncu sırada Stray Kids Backdoor ile yüz on üç milyon izlenme, sekizinci sırada N C T U Make a Wish ile yüz otuz dört nokta iki milyon izlenme, yedinci sırada B T S Stay Gold ile yüz kırk altı nokta dokuz milyon izlenme, altıncı sırada Stray Kids God's Menu ile yüz altmış sekiz nokta iki milyon izlenme, beşinci sırada Agust D. Suga, Daechwita ile yüz yetmiş altı nokta dört milyon izlenme, dördüncü sırada B T S Life Goes On ile iki yüz on dört nokta sekiz milyon izlenme, üçüncü sırada B T S on ile iki yüz yirmi nokta üç milyon izlenme, ikinci sırada B T S Black Swan ile iki yüz yirmi nokta dokuz milyon izlenme, birinci sırada B T S Dynamite ile yedi yüz otuz beş nokta bir milyon izlenme. İzlediğiniz için teşekkürler, güle güle.